Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü sualiniz İnna Allaha ma'as sabirin de hikmet ve gaye nedir? Allah sabredenlerle beraberdir. Allah sabredenlerle beraberdir. Bunun hikmeti ve gayesi nedir? Ben neden sabır etmeliyim? Neden sabır tavsiye ediliyor? Allah neden sabredenlerle beraberdir? El cevap, Cenab-ı Hak Hakim ismi muktezası olarak, Allah'ın Hakim ismi var, hikmetli yaratıyor her şeyi. Vücudu eşyada, eşyanın yaratılmasında, eşya dediği yani varlığın yaratılmasında bir merdivenin basamakları gibi bir tertip vaz etmiş. Allah eşyanın, varlığın yaratılmasında bir tertip vaz etmiş, bir tertip koymuş, bir merdivenin basamakları gibi. Sabırsız adam teenni ile hareket etmediği için basamakları ya atlar, düşer veya noksan bırakır. Maksut damına çıkamaz. Onun için hırs mahrumiyete sebeptir. Sabır ise müşkilatın anahtarıdır ki el harisu haibun hasir ve sabru miftahul ferec. Hırs sebebi hasaret ve mahrumiyettir. Ve sabru miftahul ferec. Bütün fereçlerin, futuhatların, kapıların anahtarı nerede gizlidir? Sabırda gizlidir. Durub emsal hükmüne geçmiştir. Atasözü olarak söylenir. Demek Cenab-ı Hakk'ın inayet ve tevfiki, Cenab-ı Hakk'ın inayeti, yardımı sabırlı adamlarla beraberdir. Çünkü sabır üçtür. Biri üç şekilde sabredilir. Biri masiyetten kendini çekip sabretmektir. Günahlara karşı sabırlı olacağız. Günahlara karşı sabırlı olacağız. Hemen yani günaha görür görmez atlamayacağız. Günahı işlemeyeceğiz. Bir haram gördük, hemen sabredeceğiz. Oradan bir şekilde ya uzaklaşacağız ya sabredip o günaha girmemeye çalışacağız. Evet. Masiyetten kendini çekip sabretmektir. Şu sabır takvadır. İnna Allaha ma'al muttakin sırrına mazhar eder. İnsan günahlardan çekinirse, sabrederse, yapmazsa, etmezse Allah'ın takva dairesine girer. Yani Allah'tan en çok korkan Allah'a en yakın olandır ya. İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah'ın yanında en değerli olanımız en iyi arabası olan değildir. En iyi evi olan değildir.
Bakın, Allah'ın indinde değerimiz dünyadaki elde ettiklerimizle orantılı değildir. En iyi araba, en iyi ev, en iyi, en iyiler değil. Allah'ın indinde bunların hiçbirisi olmasa bile takvası olandır. Yani Allah'tan en çok emir ve yasaklarından korkup çekinen, önemseyen, ciddiye alan, dert edinen Allah'ın indinde değerlidir. Bu da günahlara karşı sabır göstererek, günahlara karşı sabır ederek, o günahlara girmemek suretiyle, Allah'tan korkmak suretiyle takva ile mümkündür. Takva. Takva nedir? Allah'tan en çok korkanınız diyor. Allah'ın en çok emir ve yasaklarına uyanınız en değerlinizdir. En değerliniz Allah'tan en çok korkan, emir ve yasaklarını en fazla ciddiye alandır. Bu da günahlardan çekinmek işte, sabretmek, günahlara karşı sabretmek, girmemek. Üç tarzda sabır var. Biri günahlara karşı sabredeceğiz. İki, musibetlere karşı sabırdır ki Allah insanı bir altın madeni maden halinde dağın içinde veya eteklerinde veya kumların içerisinde hiçbir anlamı değeri yoktur. Potadan potaya, elekten eleğe girdiği kadar altın haline gelir. İnsanda da sabır madeni, acz ve fakr madenini Allah musibetlerle ortaya çıkarıyor. Adam kendine çok güveniyor. Allah bir musibet veriyor, adam kendine geliyor. Evine güveniyor, malına güveniyor, her şeyine güveniyor. Allah alıyor, duruyor, düşünüyor. Allah Allah, bu benim değilmiş meğer. Malını, mülkünü Allah elinden aldığı zaman insan duruyor, düşünüyor. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak diyor ki mallarınızla, evlatlarınızla ve tefahurun beynekum ve tekâthurun fil emvali vel evlad. O mal çokluğundan, evlat çokluğundan dolayı fahirlenmeyin diyor. Böbürlenmeyin diyor. Malımız var, evladımız var, şuyumuz var, buyumuz var diye demeyin. Ayet ya bu ayet, Allah diyor yani. Ve tefahurun beynekum ve siz kendi aranızda fahirleşirsiniz. Neden? Ve tefahurun beynekum, aranızda fil emvali vel evlad. Maalesef. Demek ki bunlar hep dünyaya ait olan işler, dünyada değerli olan şeyler, Allah'ın indinde değerli olan şeyler takvadır, amel-i salihtir, kalbi selimdir.
Talip olduklarımız bizi bırakacak bir gün değerli kardeşlerim. Talip olduğumuz dünyaya ait hırsla haram helal demeyip arkasına düştüğümüz şu dünya senin bir gün yüzüne gülmeyecek. O saat akrebi senin için çalışmayacak. O zaman senin için artık zamanla, artık dünya senin için o saat dönmeyecek. Talip olduğumuz, değer verdiğimiz, bir kısım maneviyatından ödün verdiğimiz şeyler bir gün sana hadi dışarı diyecek. Bir dünya borca girip, bir dünya borca girip ödediğin o evde vefat edeceğin zaman seni bir gün durdurmayacaklar. Bir gün, bir saat, bir an durdurmayacaklar. O çok sevdiğimiz arabalarımız, evimiz, o bu vesaire bunların hepsi elimizden alınıp gidecek. Musibetlere karşı sabırdır. İkinci sabır. Tevekkül ve teslimdir. İnna Allaha yuhibbul mutevekkilin. Allah neyi sever? Tevekkül eden kullarını sever. İnna Allaha yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri sever. Hocam sen öyle şeylerden bahsediyorsun ki dünyada malı sevme, arabayı sevme, evi sevme, parayı sevme. Sen neden bahsediyorsun? Bunları sevmeyen mi var? Yat aşağı, çalışma, para kazanma. Bundan mı bahsediyorsun? Böyle sen nasıl bir hocasın ya? Böyle hocalık mı olur? Vallahi hepimiz parayı seviyoruz, malı seviyoruz, evladı seviyoruz, arabayı seviyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Bunlar aslında biraz hani ikaz ışık levhaları var ya, böyle hatırlatma gibi. Yani evet seviyoruz fakat ölçülü sevmek yani. Yani sevme demiyor zaten. Allah için sev ya da Allah için zekatını ver, sadakanı ver veya kalbini bağlama yani. Hani kalben diyor ya, eli eli kârda, gönlü yarda. Hani elimiz kârda, evet çalışalım edelim ama gönlümüz, kalbimiz diyor yani. Mevzu o. Yoksa tabii ki yani dünyadayız. Yani vahdetul vücut meşrebi gibi, Muhiddin Arabi'nin mesleği gibi la mevcude illahu diyemeyiz. Ancak o var, mevcudat yok diyemeyiz. Evet biz dünyada yaşıyoruz. Biz melek değiliz. Biz acıkıyoruz. Biz susuyoruz. Biz nefes almak zorundayız. Biz dünyalık varlıklarız. Biz melek değiliz ki. Melek yemez, içmez, evlenmez, çoluk çocuğu yoktur, ihtiyacı yoktur, hep ibadet halindedir. Ama insan acıkır, yer, içer, havayı teneffüs eder, ihtiyaçları vardır. İnsan böyle bir varlıktır. Dolayısıyla evet ama bir tarafı da insanın melekidir.
Bir tarafı beşeridir, bir tarafı melekidir. Biz meleki taraflarımızı ihmal ediyoruz. Buradaki derslerin mevzu birazcık bu tarafa meyledelim. Yoksa sevmeyen mi var, dünyaya çalışmayan mı var? Biraz belki hani ölçüleri tutturabilmek yani. Evet. <clears throat> Üç tarzda sabırla mükellefiz. Birinci sabır, günahlara karşı sabretmek. İkinci sabır, musibetlere karşı sabretmek. Onu anlatıyor şimdi. Evet. İnna Allaha yuhibbul mutevekkilin. Allah tevekkül eden kullarını sever. Tabi tevekkül sebepleri inkar etmek, bir araya getirmemek anlamında değil. Tüm şartları ve sebepleri yerine getirdikten sonraki sonuca tevekkül etmek tevekkül-i şer'idir. İşin başında tevekkül etmek, şimdi fabrikaya geldik, hepimiz tevekkül edelim kapıda. Ya Allah verir zaten, hani çalışmasak da nasıl olmasa Allah verir deyip fabrikada o makineleri işletmezsek, laboratuvarda emsali yerlerde bu işler yürümezse gitmezse ne olur? Olmaz da çalıştıktan sonra ama bu ürünleri, bu fabrikadan çıkan şeyleri Allah diledi, biz de gayret ettik, neticesini Cenab-ı Hak bereketlendirdi demektir tevekkül etmek. Şartları yerine getirdikten sonra sonucuna tevekkül etmektir. Yoksa yani işin başınca tevekkül etmenin adı tembelliktir. Üniversite öğrencisi üniversiteye hazırlanacağı zaman tevekkül etse, 9 ay hiç çalışmasa, İnna Allah yuhibbul mutevekkilin dese, Allah tevekkül edenlerle beraberdir dese, imtihana girse, diğeri de çalışsa, evet o da o ayeti okusa ama çalışsa, hangisi kazanır? Çalışan, gayret eden kazanır değil mi? İşin başında tevekkül etmek tembelliktir. Sonucunda tevekkül etmek tevekkül-i şer'idir. Dolayısıyla inna Allaha yuhibbus sabirin, Allah sever kimi? Sabredenleri sever. Allah sever, tevekkül eden kullarını sever. Fakat tüm şartları yerine getirdikten sonraki tevekkülü sever. Ve sabırsızlık ise Allah'tan şikayeti tazammun eder. Sabırsızlık ise Allah'tan şikayeti doğurur ve efalini tenkit ve rahmetini ittiham ve hikmetini beğenmemek çıkar. Evet, musibetin darbesine karşı şekva suretiyle elbette aciz ve zayıf insan ağlar. Şimdi bir deprem oldu, bir musibet geldi, değil mi? Tabii ki biz aciziz, tabii ki fakiriz. Biz tabii ki şikayet, bazen belki şikayet edebiliriz.
Fakat nasıl şikayet etmek lazım? Evet, musibetin darbesine karşı şekva suretiyle elbette aciz ve zayıf insan ağlar. Ağlayacak, sızlayacak, acizliğini fark edecek tabii ki insan, melek değiliz ki biz. Fakat şekva ona olmalı, ondan olmamalı. Ben ne yaptım ki bu benim başıma geldi dememeli. Yani Allah beni mi buldu haşa? Bu kadar insan varken, bu kadar iller varken geldi o bölgeyi vurdu. Benim ne suçum vardı? Beni buldu değil. Yani musibetin kendisinde ben nasıl tedbir almadım veya benim şahsi günahlarımdan dolayı böyle bir şey oldu diyebilir. Fakat Allah'ı şikayet eder gibi, bakın bu çok önemli. İnsanlar kendi aralarında konuşurken Allah'ı şikayet eder gibi konuşmayacak. O musibeti şikayet edebilir. Tedbirsizliğimizden dolayı oldu, günahlarımızdan dolayı oldu. Bir kısım ondan sonra bu musibete sebep olacak efalimizden dolayı oldu demek başka bir şey. Allah'ı şikayet eder gibi demek başka bir şey. Hazreti Yakup aleyhisselam İnnemâ eşku bethi ve huzni ilallah demesi gibi olmalı. Ben hüznümü, şikayetimi kime söylerim? Ben Allah'a hüznümü, şikayetimi açarım. Ya Rabbi ben zayıfım, ben güçsüzüm, ben acizim. Bu musibette sen bana yardım edersin. Bak, musibeti verene karşı musibeti şikayet etmek yani. Bak, musibeti verene karşı musibeti şikayet etmek başka bir şey. Allah'ı insanlara şikayet etmek bambaşka bir şey. O çok tehlikeli yani. Kırılmış elle dövüşmek o kırılmış elin kırılmasını ziyadeleştirir, arttırır. Bir adamın eli kırılmış, gelmiş deprem vurmuş. O el kırılan elle bir adam dövüşse ne olur? Daha fazla o el kırılır değil mi? Deprem gelmiş senin evini yıkmış. Sen eğer tevekkül edersen, o musibetin rahmet-i ilahiyeden bir hikmete mebni, ilahi bir mesaj olduğunu algılar, kendine çeki düzen verir. Sen, o senin malın sadaka olur, sadaka defterine geçer. Ama ben ne yaptım ki bu bir beni mi buldun dediğin an o kırılmış elle dövüşmek gibi olur. Daha fazla perperişan olursun. O musibetin vermiş olduğu o ondan sonra manevi o bereketten, o feyizden, o büyük kar ve kazançtan mahrum olursun. Hepimizin bu deprem bugün onlara, yarın başka insanlara, belki başka zaman bizlere. Deprem sadece musibet deprem değil ki, hepimizin başında bazı musibetler var. Hepimizin başında ciddi manada musibetler var. Musibeti Allah'a şikayet edebiliriz ama Allah'ı insanlara şikayet edecek tarzda olmamalı.
Hz. Yakup Aleyhisselam gibi ben hüznümü, o sıkıntımı ben Allah'a şikayet ederim. İnnemâ eşku bethi ve huzni ilallah demesi gibi olmalı. Yani musibeti Allah'a şekva etmeli. Yoksa Allah'ı insanlara şekva eder gibi eyvah, of deyip ben ne ettim ki bu başıma geldi diyerek aciz insanların rikkatini tahrik etmek zarardır, manasızdır. Şu an en çok ihtiyaç duyulan şey gıda, temizlik malzemesi, emsali şeyler olmakla birlikte aslında en değerli, en önemli, en ihtiyaç duyulan şey şu insanlara ümit vermek. Manen onların yanında bulunmak. Onlara manevi takviyede bulunmak. Onların yanında bulunduğumuzu hissettirmek aslında en fazla önemli olan şey. Üçüncü sabır, üç sabırla mükelleftik. Birinci sabır, günahlara karşı sabretmek. O insanı takva dairesinde, Cenab-ı Hakk'ın takva dairesine alacağı için hangi makama götürüyordu? İnna Allaha ma'al muttakin sırrına mazhar ediyor. İkinci sabır, İnna Allaha yuhibbul mutevekkilin, İnna Allaha yuhibbus sabirin. Musibetlere karşı sabır. Üçüncü sabır ise ibadet üzerine sabırdır ki şu sabır onu makamı mahbubiyete kadar çıkarıyor. Evet, günahlara sabreden, musibete sabreden zaten ibadetin üzerinde sabreder. İbadette sabreden zaten günahlara karşı kendini korur, musibetlere karşı ne yapar? Hakiki tevekkül eder. İbadet üzerine sabırdır ki şu sabır onu makamı mahbubiyete kadar çıkarıyor. Allah'ın mahbubu olmak makamına ibadetle çıkılır değerli kardeşlerim. Allah'ın Habibi olmaya, Allah'ın sevgilisi olma makamına ibadetsiz çıkılmaz. İbadetle Allah'a yaklaşırız biz. Biz Allah'a ibadetle yaklaşırız. İbadetle kendimizi Allah'a sevdiririz. Makamı mahbubiyete çıkmak ibadetle mümkündür. Ben Allah'ı çok seviyorum. Kuru bir sevgi olmaz. İnsan Allah'ı sevdiğini ibadetiyle ispat eder. Ona değer verdiğini, ona zaman ayırdığını, onun için abdest alıp günde 5 vakit onun huzuruna gitmenin Allah'ın onun indindeki değerini öyle ispat ederek Allah sevilir. Tabii ki muhakkak hepimizde iman var. İbadeti düzenli yapan da yapmayan da muhakkak surette Allah'ı seviyor. Fakat hakiki sevmek var, sevmek var. En büyük makam olan ubudiyeti kamile canibine sevk ediyor. İbadet üzerine sabır insanı en büyük makama, yani ubudiyeti kamile canibine sevk ediyor.
Şimdi böyle ara ara kılıyorum hocam. Ara ara abdest alıyorum hocam. Bazen namaz kılıyorum, bazen kılamıyorum. Bazen kendimi veriyorum, bazen veremiyorum. Bazen kendimi namazda buluyorum, bazen başka yerlerde buluyorum diyoruz hepimiz. İşte burada o üçüncü sabır olan ibadet üzerinde biraz sabretsek, biraz kendimizi zorlasak iş bitecek. Biraz zorlasak. Çok değer verdiğimiz şeylere vakit ayırıyoruz yani istediğimiz zaman. Çok kıymetli, çok kendimize göre yani değer verdiğimiz hem zaman ayırıyoruz hem ona göre ayrı bir çaba sarf ediyoruz. Bizi yaradan, yoktan var eden, bize bu kadar değer veren, bizi her gün yediren, içiren, bize bu hayatı bahşeden, bize varlığımızı bahşedene karşı zaman neden ayırmayalım ki? Neden ona özel bir zaman ayırmayalım ki? Neden ona ibadet etmeyelim ki? Ona değer verdiğimizi ispat etmeyelim ki? Ki o ibadet de yine senin kalbinin, ruhunun, letaifinin gıdası ve senin için aslında o. Bütün mahlukat, melekler de dahil buna, ibadet etseler her an bizler de buna dahiliz. Allah'ın ilminin, Allah'ın kudretinin, azametinin, şanının, yüceliğinin bir parça ziyadeleşmesi mümkün müdür? Allah'ın sıfatları, esması zatidir. Allah hiçbir mahlukun ibadetine muhtaç değildir. Bütün mahlukat ibadet halinde olsa Allah'ın şanının, yüceliğinin bir artması söz konusu değil. Hiçbir mahluk ibadet etmese de aynı şekilde artması ve eksilmesi mümkün. Allah'ın sıfatları, esması zatidir. Sen ibadete muhtaçsın. Sen ya, ben. Biz ibadete muhtacız. Kalbimiz ibadete muhtaç, ruhumuz ibadete muhtaç, letaifimiz ibadete muhtaç. Biz ibadette kendimizi buluyoruz değerli kardeşlerim yani. Biz kendimizi ibadette buluyoruz. Ruhumuzu, kalbimizi ibadette dinlendiriyoruz. Diyor ki şu diyor dünyanın sıkıntılı, boğucu ahvalinden teneffüs vakti gibi. Şöyle günde sadece haftada bir teneffüs olmaz. Düşünsene mesela bir öğrenciyi bir hafta boyunca dersten hiç kafasını kaldırmadığını düşün. Haftada bir teneffüste, yani cumaları. Hayır, günde 5 vakit. 5 vakit her an günde, hatta ruha diyor, hu gibi her an ihtiyaç var. Cisme hava, ruh.
Manevi gıdalara maddi gıdalardan daha fazla ihtiyaç var. Günde 3 öğün yemek yeriz. Haftada bir belki bir dışarı çıkıp bir hava almak gibi, yani biraz uzak yerlere hani piknik gibi düşünürseniz, haftada bir hava almaya, günde 3 vakit gıdaya, her an nefese ihtiyaç duyulduğu gibi manevi takviyenin, bakın manevi gıdanın her an ihtiyaç var. Nasıl? Cisme hava, ruha hu gibi. <clears throat> Cisme her an hava lazım değil mi? Her an nefes almasak duramayız. İşte ruha da her an manevi gıdası eğer verilmezse stres, bunalım, sıkıntı, bu tür şeyler ortaya çıkıyor değerli kardeşlerim. İbadette biz kendimizi buluyoruz. Cenab-ı Hak hakkıyla içimizi dinleyip bunu manevi ibadetlerle, kullukla takviye etmeyi bize nasip eylesin. 3 sabırla mükellefiz. Allah bizi günahlara karşı hakiki manada sabretmeyi, musibetlere karşı sabretmeyi, ibadet üzerinde sabretmeyi bizlere lütfu müyesser eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.